Bu arada şunu sormak istiyorum. Şimdi insanlar diyor ki evet İsrailoğulları diye Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor.
Hı hı.
Tevrat'ta da var.
Evet.
Bu kadar zulme karşı hani Kur'an'da geçiyor ya İsrail'in sonu gelecek diye bir ayet de var. Şimdi o zaman İsrailoğlunun veya İsrail devletinin sonu ne zaman? Bunun bir Tevrat'ta veya Kur'an'da akıbetiyle alakalı bir zaman bilebiliyor muyuz?
Şimdi Tevrat'tan aslında cevapları alıyoruz. Yani biz şu kanaatteyiz konulara yaklaşırken. Bizim Kur'an-ı Kerim'imiz kutsalımız.
Hı hı.
Bizim Kur'an-ı Kerim'imizi kutsal görmeyen bir kesime karşı hemen Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle ona itiraz edelim taraftarı değiliz.
Hı hı.
Biz ilk önce nereden itiraz etmemiz gerekiyor? Onun kendi kutsal saydığı kitap içinde bizim elimizi güçlendirecek argüman var mı yok mu buna bakalım. Bulursak onu kullanalım diyoruz. Çünkü senin kitabında bile bu anlatılırken gelip de öyle benim kitabımı tanımadığı bir kitabı adamlara referans olarak sunmayalım diyoruz. O zaman neyi anlatacağız? Bakın, biz bunu kendi kitabımıza da yerleştirdiğimiz için çok rahat söylüyoruz.
Hı hı.
Kendi kitabımızdaki, yani izleyicilerimiz mevcutsa ellerinde hemen açıp da kontrol edebilirler. 25. sayfaya baktıklarında yine bir peygamber var. İsrail oğullarıyla alakalı olan Ahiya. Ahiya peygamber Hazreti Süleyman sonrasında İsrailoğulları krallığı ikiye bölünüyor.
Hı hı.
Kuzey ve güney olarak ikiye bölünüyor. Onun da zaten haritasını biz kitabımıza burada koymuş durumdayız. Yani ilgili tapınak kitabımızda bunların hepsi mevcut.
Tapınak kitabında hocamın
Oradan alıntılıyorum. 25. sayfada Peygamber Ahiya'nın bir kehaneti var. Çünkü kuzeyde olan krallık, İsrail krallığının kralı Peygamber Ahiya'ya soru soruyor. Diyor ki bizim durumumuz ne olacak diyor. Git bir Tanrınla konuş, öğren diyor, bize de aktar diyor. Ahiya almış olduğu bilgiyle neyi söylüyor krallığa? Daha bakın krallık ayakta, yani hiçbir sorun gözükmüyor, tehdit de gözükmüyor ama ne diyor? Sizin krallığınız yıkılacak ve Fırat'ın ötesine sürüleceksiniz diyor. Ne zaman oluyor bu olay normalde Fırat'ın ötesine sürülmesi? Yaklaşık bu sözde kehaneti söyledikten 400 yıl sonra. Demek ki normalde Tevrat'taki bilgiyle bile o günkü krallıklarının yıkılacağı haberi bize verilmiş mi? Hatta bize derken yani Yahudilere de verilmiş. Okuduğumuz zaman biz de alıyoruz Müslüman olarak bu bilgiyi. Yani kendi kitaplarında da kendi krallıklarının, devletlerinin yıkılacağı var mıymış? Varmış.
var.
Daha da öteye gidersek bizim kitabımızın sonuç bölümüne baksınlar. Kitabımızın sonuç bölümünde biz Hz. Musa'la alakalı son buyruğu dediğimiz bir bölümü anlatmışızdır. Hz. Musa dediğimiz dönem ne zaman? Milattan baz alırsak 1500 yıl öncesi. 1500 yıl öncesindeki Tevrat'taki bilgiye göre Hz. Musa kurulacak olan krallıkların yıkılacağıyla alakalı bilgiyi vermiş mi? Vermiş.
Vermiş.
Yani neyi anlatıyor? Ya Hz. Musa Yahudilik nazarında bir peygamber, kutsal bir kişi. Kutsal diye kabul ettikleri kişi bile normalde onların dünya üzerinde kuracakları devletlerin yıkılacağını, onlara hiçbir şekilde devletlerin fayda getirmeyeceğini anlatmış mı?
Anlatmış. O zaman biz buradan yola çıkarak neyi söylememiz lazım Yahudi'ye? Senin kendi kutsal kitabında bile devletinin yıkılacağı bu bölgede kendi İsrailoğulları Tanrısının emrinde hareket etmediğin takdirde sana gün yüzü göstermeyeceğini yazmış mı?
Hı hı. Yazmış.
Yazmış. O zaman bize diyoruz ki Kur'an'a bile gerek kalmadan senin kendi kutsal kitabın bile bölgende sana yaşam hakkı vermiyor. Sen ama kendince tırmalayarak buralarda didinmeye çalışıyorsun.
Bunun paniği mi var acaba?
Bunun paniği var tabii ki. Niye? Çünkü normalde bugünkü İsrail devletinin bile kuruluşuna kimler itiraz ediyor? Yahudi gruplar içerisinde Ortodoks Yahudiler.
Hı hı.
Onlar bile ne diyor? Daha Mesih gelmedi. Mesih gelmeden bizim devletimizin olmaması lazım. Ama sizler Kur'an'a, yani Tevrat'a karşı, kitabımıza karşı, Tanrımıza karşı geldiniz ve bir devlet kurdunuz diyor. Bu devletin yıkılması lazım diyor. Yani onlar da neyin olduğunu biliyor. Ama tabii ki siyaseten konuya yaklaştıkları için Siyonistler burada devreye giriyor. Siyonistler devreye girdiği için onların bir bakıma da olsa Tevrat'ını kimse görmezden geliyor. Biz de diyoruz ki bir dakika ya, kitabından konuşalım kardeşim. Kitabından konuşursak sen hedefini nereye biçemezsin? Irak'a koyamazsın, Lübnan'a koyamazsın, Ürdün'e, Türkiye'ye, İran'a koyamazsın. Çünkü o sınırlar Siyonist haritanın sınırları. Senin kendi kitabından yola çıkarsak vaat edilmiş toprakların sınırları belli. Az önce de gösterdik. Ama burada kim dikkatli olsun biliyor musunuz Aysu Hanım? Şimdi ne dedik? Gazze evet gidiyor. Yani gerçek anlamda Müslüman dünyası uyanmaz, harekete geçmezse Gazze gitti. Bir sonraki hedef ne dedik biz? Lübnan'ın güneyi. Lübnan'ın güneyinden sonra diğer hedef Golan Tepeleri, Suriye sınırları. Ondan sonraki hedef neresi? Bakın haritayı asla unutmayalım. Eğer bu sınırlara ulaşmak isteyerekten onları arkadan iten bir grup varsa 5 numarayı tekrar alalım. En son nihai ölçekte İsrail'i nereye sürecekler? Nereyle alakalı karşı karşıya getirecekler? Bakın Ürdün'e. Orada Celile Denizi var yukarıda, aşağıda Lut Gölü var.
Evet.
Onun sağında kalan alanlar da var İsrail sınırları içinde. Orası neresi bugün? Ürdün.
Ürdün.
Ürdün bugün kimin kontrolünde? Kraliyet ailesi, İngilizlerin kontrolünde. Ama İngilizler Ürdün diye bir devlet kurduklarında o devletin başına kimi yerleştirdiler? Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah'ı.
Kendi adamları zaten.
Kendi adamları. Şimdi az sonra o konulara da gireceğiz. Yani Getrude Bell'e vesaireye girince kaçınılmaz olarak bu olay örgüsü karşımızda an be an gözükür olacak.
Evet. Şimdi siz bunu anlatınca aklıma geldi. Bir hikaye vardı. Eski İsrail Cumhurbaşkanı'na sormuşlar. İşte Kur'an-ı Kerim'de falan İsrailoğulları için böyle diyorlar. Sonunun geleceği işte Müslümanlar işte sizin sonunuzu getirecek vesaire. Hele bir o Müslümanlar gelsin de bakarız demiş.
Evet, Kur'an'daki Müslümanlar gelsin de o zaman bakarız duruma.
Ama bakarız demiş. Şu anda öyle.
Bu da evet, bu da bizim için büyük bir eleştiri olsun.
Sadıkoğlu şöyle bir yorumda yapmış. Küreselcilerin İsrail'den vazgeçtiğini düşünüyorum demiş Abdullah Çiftçi de. Aynı düşüncede mi hocam da?
Yok, biz küreselcilerin zaten şu anda İsrail'i bölgede kendi çıkarları için, yani küreselci çıkarlar için İsrail'i kullandığını söylüyoruz. İsrail'den vazgeçselerdi zaten bölgede kendi çıkarlarını güdecekleri farklı bir aparat yerleştirirlerdi. Ama İsrail'i kullanıyorlarsa bu ne demektir? Hala İsrail'i kullandıkları, yani İsrail'den bir bakıma da olsa elini eteklerini çekmediklerini gösterir bize. Biz şunu da söylüyoruz. İsrail devleti yıkılacak mı? Yıkılacak. Bunu kim yıkacak? Yahudiler yıkacak. Yani Müslümanların bu anlamda bir çaba sarf etmesine çok gerek yok diyoruz. Bizim temel anlamdaki anlatmak istediğimiz olay şu. Her bir Müslüman ülke kendi sınırları içerisinde ekonomik bağımsızlığını, siyasi bağımsızlığını, hukuksal, eğitimsel bağımsızlığını korusun. Ondan sonra zaten bizim İsrail'le vesaire uğraşmamıza gerek yok. Kendileri yıkacak diyoruz. Seneler hangi tarihler aralığına denk geliyor? 2050'ler, 2060'lar.
Bu tarihlere dikkat.
Bu tarihlerde İsrail'in de yıkılacağıyla alakalı en önemli açıklama yapan kendileri.
Bu tarihlere dikkat.
Yani bizim herhangi bir ithamlaştırmamıza gerek bile yok. Kendileri bu tarihleri söylüyor. O tarihlerde çok yakın olduğu için birileri onları kullanıyorsa o zaman hızlanması gerekiyor. Bölgede kan akışı da hızlanmış durumda şu anda.
Şimdi benzer